Tam Kıvamında kanalından herkese merhaba. Bugün size efsane bir tatlı olan trileçenin tarifini vereceğim. İlk önce kekimi yapacağım. Kekim için gerekli olan malzemelerim beş yumurta, bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. İlk önce yumurtalarımı kabıma alıyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Çırpmaya başlıyorum. iki dakika çırptım. Unumu ilave ediyorum. Vanilyamı ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru hep aynı yönde karıştırıyorum. Yavaş yavaş kıvamına gelmeye başladı. Böyle boza kıvamında olacak hamurunuz. yirmi sekize yirmi sekiz kare borcamım var. Ben içine pişirme kağıdı koydum. Siz isterseniz yağlayabilirsiniz. Şimdi kekimi ilave ediyorum. Eşit bir şekilde tepsiye yayıyoruz. Şöyle bir iki kere tepsimizi masamıza vuruyoruz. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırınıma atıyorum. Trileçemin üzerine sürmek için krem şantiyi hazırlıyorum. Bunun için gerekli malzemeler: bir paket toz krem şanti, bir su bardağından bir parmak eksik süt. Kabıma döküyorum. Çırpmaya başlıyorum. Krem şantim hazır. Buzdolabına atıyorum. Süt şerbetimi yapmaya başlıyorum. Gerekli malzemelerim üç buçuk su bardağı süt, üç yemek kaşığı şeker, bir paket krema. Sütümü tencereme alıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar ocakta karıştıracağım. Şekerim eridi. Şimdi kremamı ilave ediyorum. Süt şerbetim hazır. Karamel sosumu yapmaya başlıyorum. Karamel sosum için gerekli malzemelerim bir su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı tereyağı. Şekerimi tencereme ilave edip kısık ateşte eritmeye başlıyorum. Kekim fırında pişerken ben krem şantimi yapıp dolaba attım. Süt şerbetimi hazırladım. Şimdi de kremi hazırlıyorum. Kekim de birazdan hazır olacak.
Şekerim eridi. Sularımı şu kabıma dökeceğim. Üzerine nişastamı ilave edip çırpacağım. Şekerimizi yakmadan dikkatli bir şekilde eritmemiz gerek. Şimdi ben nişastalı su karışımımı ilave ediyorum içine. Korkmayın, böyle olacak bu ama sonra eriyecek hepsi, açılacak şeker de. Bakın böyle sert bir hal aldı ama birazdan eriyecek bu. Tereyağımı döküyorum. Karamelim oldu, altını kapattım. Kekim fırından çıktı. Göz göz çok güzel oldu. Kekimi şimdi buraya ters çevireceğim. Şimdi kenarlarını keseceğim. Kekimi şimdi böyle kabımın içine alacağım. Şöyle tutuyorum. Şöyle koydum. Şimdi çatal batıracağım. Süt şerbetim içine iyice işlesin diye çatal batırıyorum. Süt şerbetimi kekimin üzerine şöyle döküyorum. Kekimin kıvamı çok güzel olduğu için şerbetini çok güzel emiyor. Şimdi krem şantimi üzerine sürüyorum. Ben süt şerbetimi döktükten sonra kekimi yarım saat dinlendirdim. Krem şantimi kekimin üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Şimdi bunu dolapta yarım saat dinlendireceğim. Şimdi karamelini üzerine ilave ediyorum. Şöyle güzelce her yerine eşit bir şekilde yaydırıyoruz. Ben üzerini beyaz çikolata ile süsleyeceğim. Siz isterseniz krem şanti ile de süsleyebilirsiniz. Şöyle kürdan yardımıyla hafifçe çekiyorum. Kekim hazır. Çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi kesmeye başlıyorum.
Şöyle. Görüyorsunuz kekimin içine çok güzel, çok akışkan oldu. Şimdi biraz sizin için keseyim şöyle çatalla. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir trileçe oldu. Tam kıvamında oldu. Benim yaptığım gibi yaparsanız aynen bu sonucu elde edersiniz.